Siz Mehmet Uçum'la ne var aranızda sizin?
Hiçbir şey yok.
Niye kavga ediyorsunuz?
Ee, kavga etmiyoruz. Sadece ya şöyle.
Çok sert laflarınız var. Şimdi getirelim o tweetlerinizi bir.
Ya gerek yok yani söyleyeyim.
Hayır, izleyicilerimiz siz biliyorsunuz da izleyicilerimiz hatırlasın diye.
Ha eyvallah yani getiriyorsanız getirin de şöyle.
Heh.
Şimdi ben hep e, prensip olarak şöyle baktım. Siyaseti siyasetçiler yapar. Şimdi Mehmet Uçum e,
İlk attığınız tweet geldi bu arada ekrana.
evet orada
Tartışma buradan, kavga buradan çıktı.
öncesi var. Hani kendi konuşması ama daha önce de yine kendi konuşması var.
Ha şey Mehmet Uçum'un kendi konuşması var, evet. Hı hı.
Yani bu benim durup dururken Mehmet Uçum'a e, yani gönderme yapmış değilim. Ona bir cevap.
Bahçeli'nin, Sayın Bahçeli'nin Öcalan çıkışını şöyle tanımlıyor diyorsunuz. P K K'nın bir Kürt siyasi hareketi olarak görülmesine yönelik geliştirilmiş bir devlet inisiyatifinin dili olarak anlaşılması gerekiyor.
Peki siz ne anlıyorsunuz?
Bu cümleye tak takılıyorsunuz ve diyorsunuz ki bu tanım Uçum'un sıfatı gibi sıradan değil, hafife alınamaz.
Taktım. Tabii, evet. Evet.
Şimdi Uçum'un sıfatı gibi sıradan değil derken?
Yani başdanışman ya.
He.
Yani sıfatı önemli. Ama bu önemli, bu da önemli. Yani siz ona niye önem atfediyorsunuz? Uçum'a başdanışman olduğu için.
Hı.
Niye televizyonlarda birinci haber oluyor? Cumhurbaşkanı başdanışmanı. E, çünkü makamından kaynaklı.
Burada siz bir P K K bir Kürt siyasi hareketi olarak görülmesine yönelik geliştirilmiş diyorsun.
Çünkü Devlet Bey'in Öcalan çıkışını bu şekilde tarif ediyor.
Buna buna takıldınız.
Bu tarif neyi getirir? Eğer siz bir terör örgütüne siyasi hareket derseniz bunu meşrulaştırırsınız. O zaman bu hareketin bütün liderlerine de siyaset yolu açmış olursunuz. Cemil Bayık'a, Murat Karayılan'a vesaire. Eğer sizin muradınız bu ise, yani bu cümleden bunu kastediyor iseniz bu böyle sonuç doğurur. Biz buna itiraz ettik. Sonra ne oldu? Ertesi gün Mehmet Uçum cumartesi notu adı altında bu cümleyi düzeltti. Nereye düzeltti? P K K'nın bir Kürt siyasi hareketi olarak görülmesine yönelik karşı geliştirilmiş. Karşıyı da büyük harflerle koydu.
Aa, o var mı e, Sinan? Onu da bir getir ekrana.
Bak, ertesi gün çünkü gece bu krize yol açtı. Kendisi uyarıldı. Uyarıldıktan sonra da bu ifadesini düzeltti. Ya maksat da hasıl oldu. Biz de ona e, itiraz ettik. Bizim buradaki bir itirazımız da şu.
Bir daha söyle Sinan, duyamadım, özür dilerim. Bir saniye. Hazırla, tamam hazırla getir.
Ha, itirazımız şu. Şimdi Cumhurbaşkanı başdanışmanı sıfatıyla konuştuğunuzda çoğu çevre bunu sanki Cumhurbaşkanımızın ifadesi gibi algılıyor.
Değil mi?
Değil tabii. Yani Cumhurbaşkanlığı makamını temsil etmiyor.
Ama bir dakika, eğer böyle çok aykırı bir şey söylese Cumhurbaşkanı demez mi? Bir dakika Mehmet Bey, ne yapıyorsunuz siz?
E diyor zaten onlar.
Aa.
Tabii tabii. Ya bu düzenlemeyi niye yaptı o zaman ertesi gün? Kendi mi?
Ama bir dakika, bunlar bir değil üç değil yani.
Hidayete mi erdi yani?
Ay, tamam hidayete ermedi de bir değil iki değil yani bu.
Efendim? Değil tabii.
E o zaman der ki kardeşim sen bir kenara çekil bekle bakalım der.
Ya o tercih artık her yiğidin bir yoğurt yiyişi var. Ona biz bir şey diyemeyiz. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız kimle çalışacağını kendisi karar verir. Ama burada e, partide çok ciddi bir rahatsızlık oluşturduğunu biliyoruz. Ben mesela tabii benim mesela bu tweetimle ilgili beni araya, arayıp teşekkür edenlerin e, haddi hesabı yok yani.
Uçum'un, Mehmet Uçum'un. Parti içinden.
Parti içinde milletvekili, grup başkan vekili, genel başkan yardımcısı, bakan, aklına her türlü görevden insanları sayın yani.
Ha.
Çünkü çok ciddi bir birikmiş öfke var. Bu öfke nereden kaynaklanıyor? Bakın şunu söyleyeyim. Şimdi neticede bir baş danışman ve statü itibariyle memur sayılır. Şimdi siz memur sıfatınızla kalkıp siyasi hüküm verirseniz ve bu açıklamalarınızı da bir hüküm cümlesi şeklinde kamuoyuna deklare ederseniz bu yanlış. Ve sürekli olarak racon kesiyor ve meydan okuyor. Bu bizim kırmızı çizgi. Sen kimsin kardeşim? Sen kimsin? Senin ne kırmızı çizgin var yani? Sen Cumhurbaşkanımız adına mı konuşuyorsun? Cumhurbaşkanı adına konuşacak üç kişi var. Cumhurbaşkanımızın kendisi, e, külliye adına konuşacaksa İletişim Başkanı Sayın Altun, bir de partimiz adına konuşacaksa Ömer Çelik.
Fahrettin Altun. Ömer Çelik.
Bitti. Onun dışındaki herkes eğer Cumhurbaşkanımız ona özel bir görev, bir talimat vermemişse kendi kişisel görüşünü ifade eder. Şimdi
Şamil Bey, ama kamuoyunda ve biz gazeteciler arasındaki algı böyle değil.
işte
Mehmet Uçum'un sanki adeta hani Cumhurbaşkanı bazen siyasiler olur ya, kendilerinin pek söylemek istemediği, kamuoyundaki de tepkiyi ölçmek için kullandıkları veya da kullandıkları demeyelim ama hani beraber çalıştıkları arkadaşlarını önden bir konuştururlar.
değil işte. Evet.
O konuşur, ona göre reaksiyonlara göre bakarlar.
Hiç öyle değil.
Biz e, Sayın Uçum'u biraz öyle değerlendiriyoruz.
Hiç öyle değil.
Değil.
Hiç öyle değil. Yanında iki de yamağı var demiştim. Ha.
Evet, yama. Ha, bir dakika, bu tweet mesela Mehmet Uçum'un tweet.
Ha, kırmızı çizgi.
Kırmızı çizgilerimiz. Türkiye'de halklar yok, Türkiye halkı var. Türkiye halkı. Türkiye'de toplumlar yok, Türkiye toplum var. Türkiye'de milletler yok, Türk milleti var. Şimdi halklar, milletler.
Ya ben hani çok takılmamış şunu söylüyorum.
Biraz da karışık bir şey ama neyse, evet.
Yani <laughs> tabii.
Kırmızı çizgi diye mesela sizin racon kesme dediğiniz bu mu?
Racon kesimi. Şimdi e, bunu Sayın Cumhurbaşkanımız söylese bunu anlarım.
Hı hı.
AK Parti'de racon kesecek tek kişi vardır. O da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Onun dışında hiç kimse posta koyamaz, meydan okuyamaz ve racon kesemez. E şimdi burada kırmızı çizgilerimiz. Ya bunu M H P Genel Başkanı derse partinin genel başkanı olarak diyebilir. Benim kırmızı çizgim budur diye. Cumhurbaşkanımız bunu söyleyebilir. Ben Mehmet Uçum eğer konuşacaksa kendi kanaatini elbette paylaşabilir. Ama böyle posta koyarak değil, meydan okuyarak değil. Kendisinin bir görevi yok ki. E baş danışman. E kendisi gibi orada çok sayıda baş danışman var. E kendisi gibi çok fazla kurul üyesi var. Kurul başkan vekilleri var. E bunun dışında ahkam kesen başka bir kurul üyesi görüyor musunuz? Ya da e, başkan vekili. Yani durumdan vazife çıkartıyor. E, ve bence e, görevinin e, görev e, yetki alanı dışına çıkarak e, açıklamalar yapıyor ve zaman zaman da partiyi de Cumhurbaşkanlığı makamında zor durumda bırakıyor. Uyarıldığı için de ertesi gün konuşmasını düzeltmek zorunda kaldı.
Bu yamak dediğiniz de sizin Ayhan Ogan'la Ahmet Selim Köroğlu galiba.
Şimdi e, bu iki arkadaş e, geçtiğimiz dönemlerde sık sık beni arar.
Onları mı kastediyorsunuz? O görseller varsa onları da getirin.
Sık sık beni arar. Benim, evet ikisi de.
Ayhan Ogan mı?
E, benimle istişare etmek isterler. Birkaç defa da bir araya geldik, sohbet ettik, konuştuk vesaire falan. Sonra e, yani bir e, üçlü bir e, ittifak oluşturmuşlar. E, bu nereden kaynaklanıyor bilmiyorum. Mehmet Uçum tabii orada bir güçlü bir alan oluşturdu. Zannediyorum onun gölgesinde kendi işlerini takip ediyorlar. E, ona herhalde bir e, bo-
Şamil Bey enteresan şeyler söylüyorsunuz ya gerçekten. Kendi işlerini takip ediyorlar derken.
yani siyasi işlerini takip ediyorlardır herhalde yani. Şimdi e, programlara beraber katılıyorlar. Ondan sonra e, üçlü gidiyorlar, geliyorlar falan. Mehmet Uçum'la ilgili ne zaman bir tartışma olsa ikisi hemen tweet'e sarılıyor. Gerçi iyi de oldu. Toplumda şöyle dedi. Birçok kişi bana dedi ki ya şu Mehmet Uçum'a bir söylesinler de bari bunlara bir Türkçe dersi versin. Yani ayrı yazılan D'ler, dağlar, yani öznesi ve yüklemi yerinde cümle kuramıyor. Ondan sonra diyor ki ya bu adam Cumhurbaşkanı nasıl danışmanlık <laughs> yapıyor mesela? Yani bir taraftan da kendilerini deşifre ettiler. Ee, şimdi ya bir Cumhur, Cumhur, Cumhurbaşkanlığı makamındaki bir danışman e, peşine takılarak e, böyle bir savunmaya geçebilir mi?
Ama bir şey söyleyeceğim şimdi.
Yani siz sadece Mehmet Uçum için gösterdiğiniz gayreti AK Parti düşmanları ya da Cumhurbaşkanı düşmanları için göstermiyorsunuz. Neredeyse Mehmet Uçum şu anda bu iki arkadaş için Cumhurbaşkanımızın önünde. Çok açık söylüyorum.
Önünde derken?
Ya Mehmet Uçum'u daha önemsiyorlar ya.
Ha ha ikisi için.
Tabii tabii ikisi için. Çünkü varlık nedenini Mehmet Uçum'a borçlu olduklarını düşünüyorlar. O sebeple de Mehmet Uçum'una, Mehmet Uçum'a ölümüne sahip çıkıyorlar. Tayyip Erdoğan için bu kadar sahip çıkmış değiller yani. E bu da tuhaf değil mi yani?
Peki Soros niye? Soros'un külliyedeki temsilcisi ve iki ayağına buradan, iki yamağına buradan sesleniyorum diyorsunuz.
Ya Soros'la ilgili iki, iki danışmanla ilgili değil o ifadem.
Mehmet Uçum Soros, Sorosçu mu?
Şeyle, şeyle ilgili, Uçum'la ilgili.
Biliyorum şey için, Mehmet Uçum için diyorsunuz. Ee, Soros, Sorosçu mudur Mehmet Uçum?
Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Eğer değilse dava açsın. Kendisi de hukukçu, yargıda da hayli etkili. Ee, yargıda da hesaplaşırız yani. Hiç önemli değil. Ben daha önce de söyledim. Eğer arzu ederse davada açabilir yani.
Çok enteresan. Peki rol, rol mü kapı?
Peki ben bunu söyledim. Ha?
Efendim buyurun.
Ben bunu söylediğimde siz bunun nereden çıktığına ilişkin bir...
E ama işte yani onu aç açmadınız, dava açsın ben öyle düşünüyorum dediniz. Nereden?
Peki siz tahmin etmiyor musunuz mesela?
Ama bir dakika, ben şimdi benim bir fikrim olabilir ama bunu burada so- soru soran pozisyonda olduğum için.
Eyvallah. Neyse mahkemede, eyvallah, mahkemede yaparız.
Peki o zaman bizde paylaşır mısınız bunu?
Yayından sonra paylaşalım.
Yok ama o seyircilerimize, haks <laughs> seyircilerimize haksızlık olur o.
Ya estağfurullah. Ya, ya as, e, ya ben Osman Kavala'dan farklı olduğunu düşünmüyorum yani.
Yani bildiğiniz organik bir bağ mı var efendim? Oo.
Ya.
Ee, ve partiye de, Cumhurbaşkanlığına da çok zarar veriyor. Ve şu anda Cumhurbaşkanı hükümet sistemi içinde yaşanan sorunların temel kaynağı Mehmet Uçum'dur. Bugün yaşadığımız zorlukların temel kaynağı Mehmet Uçum'dur. Ve e, devleti ne yazık ki içeriden çökertiyorlar ve yazık ediyorlar ve üzülüyorum yani. Maalesef. Yani kurumsal çöküşün, devletteki kurumsal çöküşün mimarlarından birisidir.
Peki ondan sonra siz parti, devlette bir kurumsal çöküş mü var?
Var evet. Yani Cumhurbaşkanı hükümet sistemiyle ilgili çok ciddi sorunlar var.
Nedir efendim mesela? Neler görüyorsunuz?
Ya yetki kullanımından kadrolaşmaya kadar e, çok ciddi sorunlar var. Zaten bu sorunun varlığını e, Cumhurbaşkanımız da kabul etmiş olmalı ki geçmiş dönemde de e, Fuat Oktay'ın başkanlığında e, bir kurul da oluşturuldu. Eksiklerimizi, hatalarımızı görelim diye e, ve ciddi çalışmalar da yapıldı. Sonra yarım kaldı. E, muhtemeldir ki o çalışmaları da baltalayan e, Mehmet Uçum diye düşünüyorum yani.
Ya siz bayağı bir e, külliyenin içerisinde bir neredeyse kendi başına hareket eden bir
Bir kendine ait, yani siyasi siyasi yani kendine ait bir e, özerk bir alan oluşturdu.
klik klik demeyelim ama ne diyelim?
Çok güçlü ve herkesi de sindirdi. E, yani bizim genel başkan yardımcısı tweetini silmek zorunda kaldı. E, meclis başkanına posta koydu. Meclis başkanı sesini çıkaramadı. Yani bu sadece Mehmet Uçum'un başarısı değil, bizim arkadaşların da ne yazık ki zaafı. Yani kusura bakmasınlar. Yani ben e, meclis başkanı olsam e, bana o cümleyi kuramaz yani Mehmet Uçum. Hiç kimse kusura bakmasın. Yani görevi, pozisyonu ne olursa olsun her türlü bedeli ödemeye e, hazır olurum ve cevabı da veririm. Hiç kimse kusura bakmasın yani.
Peki.
Ama ne yazık ki bizim arkadaşlarımız da e, haddini bildirmediği için e, bu alanı boş buldu ve ilerlemeye devam ediyor.
Peki. Çok ilginç açıklamalar yaptınız.